Şimdi e, bu e, yasa tasarısı e, Alevisiz Alevilik ihdas etme planıdır. E, bu yasa tasarısı aynı zamanda e, Nevzat Tandoğan'ın bu ülkeye komünizm de lazımsa biz getirir demesi gibi bu ülkeye Alevilik de lazımsa biz getiririz demektir. Neden? E, çünkü e, hiçbir Alevi kurumunun, Alevi kanaat önderinin, dedenin, mürşidin, pirin, ocağın, dergahın fikri alınmamıştır. Ne yapılmıştır? Süleyman Soylu marifetiyle el altından e, bir kişi gönderilip efendi köle ilişkisi ihdas edilerek var mı bizden bir isteğiniz denmiş ve bu gizli el altından yürütülmüştür. E, bu şekilde e, Alevilik toplumuna, Alevi inancına e, herhangi bir hizmet yapılamaz. E, bu Alevi toplumuyla olan ilişkileri efendi köle ilişkisi bağlamında ortaya koymaktır. Alevi sorunu Emevi'den, Abbasi'den, Selçuki'den, Osmanlı'dan beri devam eden, Cumhuriyet'te de katmerlenerek giden ve bin sekiz yüz yirmi altıda ikinci Mahmud'un Alevi dergah ve ocaklarına kayyum atamasıyla ve bu kayyum atamanın e, tekke ve zaviyeler kanunuyla güncellenmesiyle yasaklanmış bir inançtır. Alevilik şu anda tekke ve zaviyeler kanununa göre yasaktır. Bu kanun tasarısı anayasanın yüz yetmiş üçüncü maddesine aykırıdır. Zira anayasanın yüz yetmiş dördüncü maddesi devrim kanunlarını düzenlemekte. Bu devrim kanunlarından biri de tekke ve zaviyeler kanunudur. Tekke ve zaviyeler kanununa göre Alevilik diye bir inanç yoktur. Dedelik, çelebilik, nakıplık, mürşitlik, seyitlik, pirlik yoktur.
Mürşitlik, pirlik
Dolayısıyla anayasaya aykırı.
yasaktır.
O halde ne yapmak lazım? on iki Eylül Anayasası değişmedi. Yezid tekçi zihniyeti örgütleyen on iki Eylül Anayasası, Kenan Mevran'ın düzenlediği on iki Eylül Anayasası değişmeden eşit yurttaşlık düzenlenemez ve eşit yurttaşlık ortaya konulamaz. Bakınız, ortada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin cemevleri kararı var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin din dersi kararı var. Ama buna, bunlar uygulanmıyor. Siz de biraz önce söylediniz ya da bir başka arkadaşımız söyledi. Anayasanın doksanıncı maddesi ihlal ediliyor ve buradan el altından böyle güya Alevilere hak lütfediliyor. Alevilik bir torbaya sığmaz. Aleviliği torbaya sığdırmaya çalışıyorsunuz. Alevilik su parasından, cemevine kapıdan, bacadan, sıvadan ibaret bir şey değildir. Alevilik hakkın ve hakikatin, adaletin yoludur. Bakınız, bir vekilimiz Pir Sultan Abdal'dan iki dörtlük söyledi. Doğrudur. Aynen öyledir. Ama şu dörtlükleri de unutmayalım. Genel Başkanınız Şahkulu dergahına gitti ya. Şahkulu kimdir? Şahkulu Osmanlı tarafından katledilmiş bir Alevi ulusudur. Neden özür dilemedi? Neden gereğini yapmadı? Neden söylemedi? Ve dahi Şahkulu dergahında Hilmi Dede Baba'nın irşad ettiği Edip Harabi'nin daha Allah ile cihan yok iken biz onu var edip ilan eyledik. Hakka layık hiçbir mekan yok iken hanemizi aldık mihman eyledik. Onun henüz ismi yok idi, ismi şöyle dursun, cismi yok idi. Hiçbir kıyafeti resmi yok idi, şekil verip tıpkı insan eyledik. İşte Allah ile orada birleştik. Noktayı amaya girdik yerleştik. Sırrı küntü kenzi orada söyleştik. İsmi şerifini Rahman eyledik. Vahdet Sarayı'na girenler için, hakkı hakkel yakın görenler için, bu sırrı harabi bilenler için birlik meydanında cevlan eyledik. Alevilik budur işte. Ama bunu A K P yetkililerine ve genel başkanına söylesek şöyledir. Siz şirk koşuyorsunuz, bunun inançla ilgisi yoktur. Oysa bu bizim cemlerimizde söylenip bununla semah dönülmekte, erkan yürütülmektedir. Sabahtan beri Aleviliğin ne olduğuyla ilgili cümleler söyleniyor. Bakın mat etmek, yenmek falan gayesiyle değil. Lütfen rica ediyoruz. Diyanet televizyonunu açın, biz de gelelim, siz de gelin. İlahiyatçılarınızı getirin, profesörlerinizi, Diyanet İşleri Başkanınızı getirin. Kimi getiriyorsanız orada Alevilik nedir, Sünnilik nedir, fıkıh, kelam, icma nedir bunları konuşalım, tartışalım. Biz kaçmıyoruz. Burası ilahiyat, burası teoloji tartışma yeri değil. Yol cümleden uludur. Şah-ı Merdan şiiri yazdan Haydar Kerrar ne dedi biliyor musunuz? Noktayı beyanda dedi ki, ne kadar yücelik aradımsa tevazuda buldum. Biz yüceliği tevazuda bulan bir inancın mensuplarıyız. Hiç kimseyi hakir görmedik. Hünkar Hacı Bektaş'tan, tamamlıyorum, teşekkür ediyorum. Hünkar Hacı Bektaş'tan Pir Sultan'a, Fatma Ana'dan Zeynep Ana'ya, Kerbela'dan Madımak katliamına kadar hiç kimseyi hakir görmedik ama katledildik. Kuyulara doldurulduk, asıldık, yüzüldük, kesildik. Partiniz Madımak katliamında açıkça taraf olmuş, katillerin tarafını tutmuştur. Zaman aşımına uğramasına bu Türkiye'ye hayırlı olsun demiştir. Genel başkanınız katili affetmiştir. Alevilik söz konusu olduğunda tarafsınız ve bir vekiliniz şu anda vekil değil, Hüseyin'le Yezid söz konusu olduğunda hiç kuşkusuz biz Yezid'in tarafını tutarız demiştir. Dolayısıyla Muaviye ve Yezid zihniyetiyle, İkinci Mahmut zihniyetiyle, Osmanlı zihniyetiyle demokrasi, hakkaniyet, adalet sorunu çözülemez. Bugün
Orada bir söz vereyim de siz bu hakikaten çok aşırı bir ifade kullandınız.
aşırı bir ifade değil, sizin vekiliniz söyledi bunu.
Yani e, hiçbir yok, önceki şey ifadelerinizi söylüyorum. E, katliamlardan sorumlu parti, o, o tarihte AK Parti diye bir
Taraf oldunuz dedim ben katliamlardan.
parti yok bir defa o zaman.
Tamamlasın. Hangi hükümet döneminde olduğunu da biliyoruz.
E, her şey ortada. Tamamlıyorum izninizle.
Buyurun.
Dolayısıyla Alevilik makro politik bir sorundur. Bir, ekonomik. İki, hukuksal. Üç, kamusal. Dört, ahlaki yanı da olan Alevilere dönük nefret suçlarına dair hiçbir şey yapılmadı. iki bin ondan bu yana işaretlenmedik kapımız kalmadığı halde hiç kimse hakkında işlem yapılmamıştır. Bakınız, Ali İsmail Korkmaz'ın katiline, Berkin Elvan'ın katiline cezasızlık politikasıyla hala Madımak katilleri otuz yıl aşkın süre geçmiş olmasına rağmen aranan katil var. Hal böyle olunca Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, muhterem Hazirun, burada Alevi sorununu, Alevi Bektaşilerin sorununu ele alıyoruz ve çözüyoruz değil. Alevilik bir torbaya konmuş, bir illüzyon yapılmış ve bu illüzyonla bu sorun çözülmez.
Teşekkür ediyorum. Epey açtınız. Maddelerde yine görüşlerinizi ifade edersiniz.